Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor ona bakacağız. Bu arada bu videoyu ne zaman seyrederseniz o zaman aktif olması dileğiyle kartlarımı açıyorum. Bakalım size ne söyleyecek. Aklınızdaki kişi şu dönemde e, ruhunu sizi ilk gördüğü andan itibaren tanıdığını ve size doğru çekildiğini, e, kendini durduramadığını ve doyumsuz bir şekilde size doğru bir açlık, bir susuzluk hissettiğini ve bu konuyla alakalı dileklerinin olduğunu söyledi. Ki de evlilik üzerine ilerliyordunuz veya bir üst aşamaya geçmekle alakalı bir dönemden geçtiğinizi söyledi ve size karşı ihtiraslı olduğunu e, ve bir şekilde aşkının hala bitmediğini söyledi. Biz birbirimize düşman değiliz. Lütfen birbirimize kırıcı sözler söylemeyelim. Seni çok özledim. Senin yokluğunu çok hissediyorum ve bu dönemde kaybolmuş gibi hissediyorum. Lütfen beni kendinden uzaklaştırma. Sana karşı olan tutkumu biliyorsun dedi. Acaba bir gün bu ilişkimiz biter mi ya da e, sonlanır mı diye çok korkularının olduğunu söyledi. Aşkınızı tüm kalbiyle hissettiğini ve e, biraz sabırlı olmanızı ve eninde sonunda sizin kavuşacağınızı söyledi. Çünkü mukadderat dedi, kadersel yazgılar geçtiğinizi söyledi. Şimdilik açılımımız bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.